Son nefes verildikten sonra ne olur? Ruhun gizini arayan kişi, sırların sırrına hoş geldin. Bugün Tibet Budizminin en derin ve esrarengiz metinlerinden biri olan Bardo Thodol kitabına, Batı'da daha çok Book of the Dead yani Ölüler Kitabı olarak bilinen esere dalıyoruz. En derin ve en gizemli varoluş anlarında sana eşlik eden bir rehber hayal et. İşte Bardo Thodol adlı kitabın rolü tam da budur. Ve evet, bu sadece yaşamın sonuyla ilgili basit bir el kitabı değil. Bu, ölümden hemen sonraki durumları açıklayan bir harita, ruhani bir rehberdir. Hazır ol, çünkü birlikte bu geçitten geçip mesajlarını çözeceğiz ve belki de var olmanın ne anlama geldiğini biraz daha iyi anlayacağız. Bardo Thodol, Tibet Budizminin efsanevi ve neredeyse mitolojik bir figürü olan Padmasambhava tarafından yaratıldı. Hindistan'da doğan Padmasambhava, sekizinci yüzyılda Budizmi Tibet'e getiren kişi olarak geniş çapta tanınır. Tibet geleneğinde kendisine Guru Rinpoche yani değerli usta denir. Ancak Padmasambhava sadece bir keşiş değildi. O, mistik teknikleri ve ezoterik öğretileri ustalıkla benimsemiş derin ruhani bir öğretmendi. Bardo Thodol, bu ustanın sadece yaşayanlara değil, ölü olanlara da rehberlik etme arzusundan doğdu. Son nefesin ötesinde bile onlara kurtuluş yolunu sunuyordu. Padmasambhava, küçük yaşlardan itibaren olağanüstü mistik yetenekler sergiledi ve Mahasiddha yani olağanüstü ruhani farkındalık düzeyine ulaşmış, mucizevi olarak kabul edilen spiritüel güçlere sahip kişi olarak tanındı. Budizmi yaymak ve ülkeyi ruhani olarak güçlendirmek amacıyla halkı tek bir inanç sistemi altında birleştirmek isteyen Kral Trisong Detsen tarafından Tibet'e davet edildi. O dönemde Tibet, Bon dinine dayalı yerli ruhani uygulamalara, sıkı sıkıya bağlı yoğun şamanik uygulamalar ve animist inançlarla dolu bir yerdi. Bu çeşitli ve hatta kaotik ruhani atmosfer, Budizmin yayılmasında zorluklar oluşturuyordu. Tibet'e vardığında Padmasambhava çeşitli kültürel ve ruhani güçlerin direnişiyle karşılaştı. Bon geleneklerine ait yerel tanrılar ve ruhlar Budizme direnç gösterdi ve Padmasambhava bu ruhları evcilleştirmek için büyü ve tantrik ritüel bilgisini kullandı. Bon tanrılarının ve uygulamalarının Tibet Budizmine entegrasyonu kalıcı bir ruhani temelin oluşturulması açısından çok önemliydi. Böylece Padmasambhava, Tibet'in ilk Budist manastırı olan Samya Manastırı'nı kurdu ve zihin, gerçeklik ve samsara olarak bilinen varoluş döngüsü hakkında derin öğretileri aktarmaya başladı. Buraya kadar ansiklopedik bilgilere değindim.
Hadi şimdi olayın daha özüne inmeye başlayalım. Tibet, Budizm'inde ölümün son olmadığı, aksine geçiş durumu ruhani kurtuluşa açılan bir an olarak anlaşıldığı öğretilir. Padmasambhava, ölüm anında fiziksel bedenin dikkat dağıtıcı etkilerinden kurtulmuş olarak zihnin nihai gerçeğe daha açık hale geldiği özel bir duruma girdiğini fark etti. Bu durumu kurtuluş için eşsiz bir fırsat olarak gördü. Fakat aynı zamanda çoğu insanın öldüklerinde onları bu olasılıktan alıkoyan yanılsamalar ve korkular içinde kaybolduğunu da biliyordu. Görevi, ölen kişiye eşlik edenler tarafından okunabilecek veya hatta hayatta öğrenilebilecek bir rehber oluşturmak, böylece zihnin ölüm sonrası geçiş durumlarına, bardolara hazırlıklı olmasını sağlamaktı. Özünde acıyı hafifletmek ve her şey belirsizleşip erirken bile aydınlanmaya kapılar açmak istiyordu. Bu şefkat, Bardo Thodol kitabının temelini oluşturur. Padmasambhava, birçok kişinin hayatta aydınlanmaya ulaşamayacağını bilmesine rağmen ölümde son bir fırsat gördü ve bu nedenle uygulayıcıların ve öğrencilerin geçiş anında ayrılırken net ışığı, zihnin saf tezahürünü tanımaları için talimatlar sundu. Bardo Thodol, her ruhun geçirdiği üç ana durumu veya bardoyu rehberlik eder. Chikhai Bardo'da ruh ölüm anını deneyimler. Fiziksel bedenin eridiği ve bilincin maddi sınırlamalardan kurtulduğu geçiş noktasında bulunur. Çözülme tamamlandığında ruh kendini Bardo Thodol kitabında tarif edilen göz kamaştırıcı, saf ve engin bir ışığın önünde bulur. Bu net ışık, zihnin mutlak doğasının tezahürüdür. İkilik, korku veya bağlılık olmayan saf, koşulsuz bilincin halidir. Bazıları buna yüksek benlik, bazıları güneş zihni der. Bu, tüm varlıkların doğasında bulunan sonsuz barış ve bütünlüğün ifadesidir. Ruhani uygulayıcı için Chikhai Bardo, nihai kurtuluş olasılığını sunar. Eğer ruh net ışığı kendi özü olarak tanıyabilirse, ani bir şekilde nirvana'ya yani kurtuluşa ulaşır ve Bardo'nun diğer aşamalarından geçmesine gerek kalmaz. Bu tanıma, ritüeller veya doktrinlere bağlı değildir. Zihnin kendisini hiçbir filtre veya bozulma olmadan doğrudan ve eksiksiz deneyimlemesidir. Bu anda tüm koşullandırmalar, karma ve kimlikler eriyip yok olur. Öte yandan hazırlıksız olanlar için net ışığın yoğunluğu korkutucu olabilir.
Zihin, ışığı kendi gerçek doğası olarak tanımak yerine tanıdıklığa bağlı korku veya bağlılık nedeniyle tehdit olarak algılayabilir. Böyle olursa ruh geri çekilir, kurtuluş şansını kaybeder ve karmasına uygun olarak giderek daha çarpıtılmış ve sınırlayıcı vizyonlarla karşılaşacağı diğer bardo aşamalarına girer. Carl Gustav Jung'un da dediği gibi, tanrılar ve şeytanlar bilinçaltının projeksiyonlarıdır. Güçlüdürler ve ancak kendilerimiz olarak anlaşıldıklarında kaçınılmaz olurlar. Chonyid Bardo'da ruh, fiziksel bedeninden arınmış bir bilincin içinde somut sınırların kalmadığı bir boyutta kendini bulur. Burada ruh, kendi zihninin projeksiyonlarını deneyimler. Bu projeksiyonlar melekvari formlar kadar rahatsız edici ve korkutucu vizyonlar da olarak ortaya çıkabilir. Bu bardo zihnin özünü ortaya koyar. Bastırılmış, arzulanan veya korkulan her şey yoğunlaşmış biçimde yüzeye çıkar. Chonyid Bardo'daki vizyonlar, ruhun yaşamları boyunca biriktirdiği duygusal ve karmasal durumların doğrudan yansımasıdır. Bunlar barışçıl vizyonlar ve öfkeli vizyonlar olmak üzere iki farklı şekilde tezahür eder. Barışçıl vizyon aşamasında ruh başlangıçta aydınlanmış ve iyi niyetli bilincin temsili olan barışçıl tanrıların vizyonlarıyla karşılanır. Bu figürler Buddhalar, Bodhisattvalar veya ışık tanrıları şeklinde görünebilir. Ruhun geliştirdiği olumlu nitelikleri yansıtırlar. Barışçıl vizyonlar huzur verici bir varlık taşır ve huzur hissi sunar. Ancak hazırlıksız zihin için bu vizyonlar bunaltıcı veya anlaşılmaz olabilir ve ruh bu deneyimin gerçekliğinden şüphe duyarak geri çekilebilir. Öfkeli vizyon aşamasında ise ruh başlangıçtaki barışçıl vizyonların özündeki doğallığı tanıyamazsa, yavaş yavaş öfkeli tanrıların adı verilen daha yoğun vizyonlarla yüzleşir. Bu figürler öfke, korku ve bastırılmış arzuların tezahürüdür. Korkutucu ve ürkütücü şekiller alırlar. Önemli olan, bu öfkeli tanrılar dışsal veya kötücül varlıklar değildir. Ruhun kendi doğasının hala ruhu acı döngüsüne bağlayan tutkuların ve bağlılıkların ifadesidir. Chonyid Bardo, zihnin fiziksel sınırlamalardan tamamen kurtulduğu bir durum olarak tanımlanır. Bu, zihinsel enerjilerin filtrelenmemiş biçimde deneyimlendiği saf bir psişik tezahür durumudur. Bastırılan ve biriken her şey neredeyse dokunulabilir bir yoğunlukla yüzeye çıkar. Bu vizyonlar öğrenme ve aydınlanma fırsatları olarak görülür. Çünkü her biri bütünleşme veya aşılması gereken benliğin bir yönünü temsil eder.
Bu bardoda tam farkındalıkla kalabilenler, bu vizyonların iyi ya da kötü, barışçıl ya da öfkeli zihnin yaratımları olduğunu kavrayabilir. Bu gerçeğin tanınması, ruhun korkuyu eritmesine ve kurtuluşa ulaşmasına olanak tanır. Bu aşamada Bardo Thodol ruhu, tüm bu vizyonlar arasında zihnin ilahi özü olarak tarif edilen engin ve saf bir parlaklık olan net ışığa odaklanmaya davet eder. Net ışığın tanınması, tüm varlıkların doğasında bulunan bu özü simgelediği için tam kurtuluşun anahtarıdır. Bu, vizyonların ötesinde kalan güneş gibidir. Tüm zihinsel projeksiyonlar karşısında değişmeyen ışıktır. Eğer ruh, vizyonların ardındaki gerçeği kavrayabilirse, aydınlanmaya ulaşarak yeniden doğum döngüsünü aşabilir. Fakat net ışığı tanımak sıradan zihin için kolay değildir. Çoğu varlık için vizyonlar o kadar gerçek ve kişisel anlam yüklüdür ki onların ötesini görmek zorlaşır. Sidpa Bardo, son aşama olarak ruhun bir sonraki bedenini seçmek zorunda kaldığı kritik bir ana sahiptir. Bu seçim, tüm eylemler, düşünceler ve niyetler sonucunda biriken enerji, yani karma tarafından belirlenir. Tüm önceki yolculuğun, içimizde taşıdığımız şeyin bir sonraki varış noktamızı belirlediği bu ana götürdüğü söylenebilir. Bu bardoya girerken ruh zaten Chikhai Bardo'da çözünmeyi yaşamış ve Chonyid Bardo'da kendi projeksiyonları ve yanılsamalarıyla yüzleşmiş olur. Şimdi henüz yenilemeyle aşamadığı korkular ve bağlılıklar tarafından yönlendirilen daha yoğun bir psişik haldedir. Tibet Budizminin öğrettiğine göre bu arzu ruhu yeni bir beden arayışına iter. Sidpa Bardo'da bilinç, geçmiş yaşamların eylemleriyle bırakılan ince izler gibi çalışan karmasal eğilimler tarafından etkilenir. Bu izler, ruhu içsel durumunu yansıtan deneyimlere ve durumlara çeken manyetik güçler gibi işlev görür. Örneğin, ruh büyük ölçüde korku taşıyorsa, o korku onu aynı duyguları yaşayacağı bir yeniden doğuşa yönlendirebilir. Benzer şekilde yoğun arzular ve kontrolsüz duygular, ruhun bir sonraki döngüde karşılaşacağı, yaşamın şeklini belirleyen enerji girdaplarını oluşturur. Sidpa Bardo sırasında ruh yeniden doğuş süreciyle ilgili bir dizi vizyon yaşar. Bu vizyonlar çoğunlukla yeni yaşamın yaratılmasına yönelik bir metafor olarak çiftlerin birlikteliği imgelerini içerir. Burada ruh, duygusal eğilimler ve karmasal dürtüler tarafından bilinçaltında yönlendirilerek yeni bir beden seçmesi için çağrılır.
Bardo Thodol, bu imgeler karşısında ruhun aşırı bağlılık yerine sakinlik ve berraklık içinde kalmasını öğütler. Böylece istenmeyen bir yeniden doğuşa doğru körü körüne sürüklenmekten kaçınabilir. Sakinlik ve bağlılıktan uzak durabilenler için Sidpa Bardo, aydınlanma için son bir şans sunar. Yeniden doğmamamak, kurtuluş yolunu seçmek mümkündür. Bu, ruhani uygulayıcıların hedefidir. Yanılsamalara ve bağlılıklara esir düşerek yeniden doğmaktansa, bu vizyonları kendi zihninin geçici ve boş olan yansımaları olarak tanımaları gerekmektedir. Sidpa Bardo deneyimleri boyunca bilinç yeni bir bedene duyduğu güçlü çekim hisseder. Bardo Thodol kitabına göre bu, adeta psişik bir fırtınaya benzetilebilir. Var olmaya devam etme, yeniden var olma isteği neredeyse karşı konulamaz hale gelir. Yeni bedenin seçimi bilinçli bir tercih değildir. Ruhsal durumun yansımaları olarak ruhun deneyimlemesi veya çözmesi gereken durumların aynası gibidir. Bu seçim süreci her yeniden doğumun ruhani gelişim için bir fırsat olduğunu anlatan Budist inancını da yansıtır. Ruhun seçeceği beden, karmasal ve ruhani gelişimiyle en uyumlu olandır. Ancak pek çoğu bu fırsatı kavrayamaz ve sonunda acı çeken, ıstırap dolu koşullarda yeniden doğarlar. Öte yandan bu yanılsamanın ötesini görebilenler, yeniden doğmak yerine net ışığa, zihnin nihai özüne kaynaşabilirler. Bardo Thodol kitabına göre bu son aşama için hazırlık hayatta başlar. Canlıyken arzularımızın ve korkularımızın doğasını gözlemleyerek kaderimizi şekillendiren dürtülerin farkına varırız. Meditasyon ve ölüm üzerine düşünme gibi ruhani pratikler, bağlılıklardan uzak durma kapasitemizi güçlendirir ve zihnin Sidpa Bardo sırasında ortaya çıkan dramalardan bağımsız kalmasını sağlar. Böylece Sidpa Bardo, yaşam ve ölümün birbirine bağlı olduğunu, yeniden doğum döngüsünün aslında kendi seçimlerimizin ve algılarımızın sürekli bir ifadesi olduğunu, basit ama derin bir gerçeği ortaya koyar. Kendimizi bağlılıklardan kurtararak yeniden doğum döngüsünden özgürleşir ve aydınlanmaya ulaşırız. Bu durumda artık sabit bir kimlik yanılsaması olmadığı için yeniden doğuş söz konusu olmaz. Bardo Thodol sadece bir dini metin veya ezoterik inançların derlemesi değildir. Aynı zamanda kendini tanımanın bir aracı, zihnimizin aynası ve kaderimiz için bir haritadır.
Bu eser ölümün insan hikayesinin büyük bir nokta olmasının yanı sıra aynı zamanda yeni başlangıçlara açılan bir geçit olduğunu öğretir. Ram Dass'in de dediği gibi, öldüğünde tek önemli soru şudur: ne kadar sevdin? Bu anlamda Ölüler kitabı kendi hayatlarımız üzerine düşünmemizi davet eder. Son yolculuğa hazır mıyız? Kendimiz olduğumuza inandığımız her şeyi bırakmaya hazır mıyız? Belki de bu öğretileri düşünerek sadece ölüme hazırlıklı olmakla kalmaz, aynı zamanda gerçekten yaşamayı da öğrenebiliriz. Eğer bu bilinmezlik yolculuğu seninle yankı bulduysa videoyu paylaş ve kanala abone ol. Yorumlarda ölüm sonrası hayatta seni en çok neyin meraklandırdığını bizimle paylaş. Çünkü kendini tanıma yolu uzun ve birlikte varoluşun en büyük gizemlerini keşfedebiliriz. Şunu da eklemem gerekir ki bu inanış mutlak doğru değildir. Zannediyorum ki birçoğumuz Müslümanızdır fakat bu konuları anlatma sebeplerimden birisi de vizyonumuzu ve düşünce dünyamızı daha da derinleştirmektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.